Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte 70. ve 71. soruları çözüyoruz. Arkadaşlar bir Türkçe cümle var ve bunun anlamca en yakın Arapçasını istemiş bizden. Buralarda arkadaşlar önemli olan pek çok çözüm yolu vardır ama ben bir faile, özneye yani bir de yükleme fiile bakarım veya müptedasına, haberine. Kritik olan noktalardan bir tanesi budur. Ve aşağıdaki Arapça ifadelerden <clears throat> okurken Türkçesindeki kritik olduğunu düşündüğüm bir kelime seçerim, onun üzerinden gidebilirim. Bu sorumuzda müpteda ve haber olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Sahra çalısı ve ender bir bitkileri arayacağım. Bakalım inne şuceyrata sahrai, evet. Sahra çalısı, sahra bitkisi dır diye devam eden ifadeyi bulacağım. Yani haberimi. Alerrâme min enneha nebtetun nadiratun. Nadir bir bitki olmasına rağmen demiş. Arkadaşlar ender bir bitkidir olacaktı. Dolayısıyla nadir bir bitki olmasına rağmen dediği için bu cümlemize uymuyor arkadaşlarım. Aradığımız cümle bu değil. B'ye bakalım. İnne şuceyrata sahra'in nadira. Nadir sahra çalısı dedi. Arkadaşlar sahra çalısı olacaktı sade. Buradaki nadir fazla olduğu için bunu da eledik. Gelelim. <clears throat> Takdiru şuceyratu sahrai en nadira. Nadir sahra çalısı dedi yine arkadaşlar. Halbuki sadece sahra çalısıydı. Dolayısıyla bu da doğru cevabım olamaz. Gelelim D şıkkına. İnne şuceyrata sahrai, sahra çalısı bitkisi neptetün nadiratün. Nadir bir bitkidir. Ender bir bitkidir. Evet. Müptedam ve haberimi burada bulmuş oldum arkadaşlar. Burada güzel. Bakalım devam edelim. Takdiru ala idameti hayatiha. Hayatını devam ettirebilir. Alerrâme mine zurufi sa'betil mevcudeti fiha. İçinde bulunduğu zor durumlara rağmen hayatını devam ettirebilen, bunu devam ettirebilen diye cümleye en an diye yan cümle olarak bağladık. Ettirebilen nadir bir bitkidir. Bu arkadaşlarım doğru bir cümle. Fakat doğru ve en doğru olayları var. Bakın burada da en yakın demiş zaten. Bu doğru ama bir de E şıkkını okumakta fayda var. Kıyaslamış oluruz. İnne şuceyrete sahrai, sahra çalısı bitkisi neptetün yani sahra çalısı bitkidir dedi. Halbuki ender bir bitkidir demeliydi. Ender bir bitki demediği için bu da doğru cevabım olamaz. Teyit etmiş olduk. Sağlaması yapmış olduk. Arkadaşlar doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu hep beraber gördük. Gelelim 71. sorumuza arkadaşlarım.
Bu sorumuzda biraz uzun bir cümle var. Yine gördüğüm kadarıyla isim cümlesi olacak. Balinalar memeli hayvanlardır. Müpteda ve haber şeklinde ayıracağım cümlemi. Burada balinaları çoğulu ve memeli hayvanlar kısmını aşağıdaki şıklarda bulacağım. Bulmak isteyeceğim. Bakın aradakileri okumadım bile. Çok iyisiniz. Zamanınız var. Buraları okuyabilirsiniz. Bunlarda problem yok ve daha iyi. Ama ben anahtar kelimeler üzerinden giderek hızlı bir şekilde çözmeye çalışacağım. El haytanu arkadaşlar hutun çoğuludur. Balinalar demek. Hayvanatun süddiyetun. Memeli hayvanlardır. Bakın bu ikisini karşıladı. Müpteda ve haber şeklinde ayrıldı. Dolayısıyla geçiyorum bunu. El haytanu balinalar min fasiletil hayvanati hayvan ailesindendir dedi. Arkadaşlar hayvan ailesinden diyebileceğim hayvanlardır demem lazım. Hayvan ailesindendir diyebileceğim bir cümle olmadığı için bunu eledim. Gad yebluğu tulu hutin. Arkadaşlar bakın hut balinanın boyu ulaşabilir. Burada balina tekil kullandığı için bunu da eleyeceğim. Gelelim D şıkkımıza. Ta'işul haytanu balinalar yaşar. Fil biharil kutbiyye. Kutup denizlerinde yaşarlar. Arkadaşlar burada fiil cümlesi olmadığını zaten görmüştük yani. Ya hayvanlardır demem lazımdı ve memeli hayvanlar olması lazımdı. Hayvanatun süddiyetun gibi bir ifadede aradığım bir ifade olurdu. Dolayısıyla bu da doğru cevabım olamaz. El haytanu balinalar hayvanatun süddiyetun memeli hayvanlardır. Gördüğünüz gibi A ve E şıkkı benim aradığım kriterleri karşılayan iki cümle oldu. Peki aradaki farklarını görelim, bulalım. E şıkkıyla devam ediyorum. El haytanu hayvanatun süddiyetun melseul cildi parlak derili, zahmetul cüsse büyük cüsseli, yebluğu tuluhu 20 mitran ulaşabilen boyu 20 metreye ulaşabilen ve veznuha mi'eteyn ton kilosu 200 ton 200 tona ulaşabilen ve ta'işu fil bihar kutbiye ve kutup denizlerinde yaşayan memeli bir hayvandır. Arkadaşlarım burada bir eksik gedik görmedim. Dolayısıyla bu doğru. Ama A şıkkında okuyup teyit edeceğim. El haytanu hayvanatun süddiyetun memeli hayvanlardır. Cilduha emles ve cüssetuha dahme teksuru. Bakın arkadaşlar burada yaşayan demedi. Yani yaşayan olmalı, taiş olmalıydı. Çoğunlukta olan anlamında kullandı. Taiş yerine Tek soruyu kullandığı için bu benim doğru cevabım olamaz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi E şıkkı doğru cevap olarak karşımıza geldi. Arkadaşlarım, kanalıma abone olduğunuz ve beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bilinmeyen kelimeleri açıklamalar bölümünde PDF formatında bulabilirsiniz. İyi çalışmalar.